Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor biliyor musunuz? وَلَوْ يَعْلَمُونَهَا وَلَوْ يَعْلَمُونَهُمْ. Eğer onlar bilseler, münafıklardan bahsediyor ama aynı zamanda bu ümmetine de bir mesajdır. Ümmete efendim bu konuda dikkat çekmektir. مَا فِي الْعَتَمَةِ وَالصُّبْحِ. Onlar bilselerdi yatsı namazında, biliyorsunuz münafıklar en ağır gelen neydi? Yatsı ile sabah namazıydı. Efendimiz öyle buyurur. Münafıklık alameti budur. Onlar yatsıya gelemezler. Allah münafıklardan bahsederken Allah muhafaza, ha bizde de bu alamet varsa büyük sıkıntı. وَاِذَا قَامُوا اِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ اِلَّا قَل۪يلًا. Ben şimdi alameti söylüyorum. Hepimiz kendimize bir vuralım bakalım. Bu alamet bende var mı? Onlar namaza kalkarlarken son derece tembeldirler, yavaş hareket ederler. Sanki onları son derece eziyet edilecekleri bir makama, bir mekana götürüyormuşsun gibi davranırlar. Var mı? Bende var. Tevazu yapmıyorum, var. Nefisle mücadele ediyoruz, ayrı konu. Hepimiz ediyoruz ama var. Devam ediyor Allah. Bakalım aynısı bizde var mı? وَلَا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ اِلَّا قَلِيلًا. Allah'ı da son derece az zikrediyorlar. Yani şu demek, Allah Allah'ı kastetmiyoruz. Muhabbetleri, 24 saatin içerisindeki muhabbetleri arasında Allah'tan bahsetmeleri, Allah'ı hatırlamaları diğer muhabbetlerinin yanında son derece az. Onlar magazin konuşurlar, onlar futbol konuşurlar, onlar ticaret konuşurlar, onlar galericidirler, araba konuşurlar. Onlar efendim bir takım meziyetlere sahiptirler, onları konuşurlar. Ama Allah'ı çok konuşmazlar. Dinden çok fazla bahsetmezler. Allah muhafaza. Münafıklığın en büyük alametlerinden. Yavaş yavaş. Ya işte namaz böyle.